Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Roblox arkadaşlar efsane video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok farklı değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Bugün ilk olarak arkadaşlar bebek olacağız. Daha sonrasında arkadaşlar yaşımız büyüyecek böyle. Yaşımız büyüyecek, büyüyeceğiz. Ondan sonra böyle baba olacağız vesaire arkadaşlar. Çok değişik olaylar olacak yani arkadaşlar. Gerçekten efsane olacak ve diyor ki yumurta şeyi diyor abi, 25 çikolata ek diyor. Bu ne? Ha, bunun bir şeyimiz yokmuş abi. Bir çikolata egg battle. Egg battle ne oluyor? 5 çikolata ek diyor. Bu da bu. O 50 şeye bunları alabiliyoruz ama bunlardan bayağı bir almamız lazım. Bayağı bir para biriktirmemiz lazım. Daha şu anda arkadaşlar bayağı böyle çocuk olduğumuz için paramız yok. Gözünüzü seveyim. Abi beni de bindirin. Ben aile evlat, beni de evlatlık al abi, çok güzel. Beni evlatlık edinin. Bu arada arkadaşlar bu video sizlerden gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum. Aşağıdan like'lara abone olmayı unutmayın ve kanalıma da arkadaşlar abone değilsiniz. Kanalımıza da abone değilsiniz arkadaşlar. Aşağıdan kanalımıza abone olarak. Ayrıca arkadaşlar yandaki zil işareti aktifleştirerek arkadaşlar anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz yani. Beni de evlatlık edinin. Beni evlatlık alın ne olur, gözünü seveyim. Abi beni istemiyorlar, gözünü seveyim abi ya. Bak kaçıyor abi benden ya. Vallahi kaçıyor abi benden, yazıklar olsun ya. Ne yaptım ki abi ben? Ben böyle masum bir şekilde dolaşıyordum yani. <laughs> Ben masum bir şekilde dolaşıyordum. Bir elbiseciye girelim bakalım abim. 39 dolar paramız var. Ne alabiliriz acaba buradan? Buradan ne alabiliriz? Bir tane kral kaskı mı alsak abi? Ne diyorsunuz abi? Ya da şuradan şöyle bir gözlük falan filan. Abi çok iyi ama çok pahalı ya. Vallahi arkadaşlar çok güzel ama çok pahalılar ya. Burada değişik şeyler var. Abi bence mafya mı olsak abi? Ne, mafya mı olalım, kral mı olalım abi? Ne diyorsunuz abi? Böyle mafya şapkası var burada. Ve burada da bir tane kral olacağım abi. Şöyle kral kaskını şöyle alalım. Elbiseleri şöyle gidelim bakalım. Güzel bir elbise seçmemiz lazım. Şuradan şu kot güzel gibi duruyor. Aynen, bir dakika şuna bakalım. Yok, bu değil. Bu değil. Bu güzel gibi ya. Aynen, bu çok güzel abi. Bakalım bundan sonra üstlerimize ne alabiliriz abi? Şu nasıl, bir dakika. Oo abi çok iyi oldu ya, kulaklıklı falan, bir dakika. Aa, bu da çok iyi. Aa, bu da çok iyi. Bunu alalım abim. Beni evlatlık aldı. Beni kucağına aldı. Anne. <laughs> Gözleri seveyim. Elbiseleri satın almadan çıktım. Elbiseler üzerimde kaldı. Anne. O ikimizi birden aldı. Elbiseciye soktu. Abi <laughs> ikimizi birden taşıyor anne. Abi sonunda birisi beni sevdi. Anne kafanın üzerine çıktım. Beni evlatlık alır mısın? Beni evlatlık alır mısın? Aldı galiba. <laughs> Aldı şu anda galiba. Abi gözünü seveyim. Şunu alacağım ben, dur. Bir dakika anne bekle. Şunu aldım, ben dışarı çıkıyorum. Vallahi arkadaşlar beni tekrar içeri sok, tekrar böyle bıraktı, bilmiyorum ne yaptığını anlamadım abi. Neyse bir motor falan var ha. Abi çok iyi ya. Abi şuna baksanıza. Abi beni kucağına aldı.
Abi beni şu anda hiç tanımadığım insanlar kucağına alıyor. <laughs> Bu ne abi, gözünü seveyim. Abi efsane, bir dakika. Motora binebilir miyim? Ben motor sürmek istiyorum. Yeterince büyüdüm. Şu anda 6 yaşındayım. Gitgide büyüyorum abi. Birazdan 7 yaşına gireceğim. 8 olacağım. 9 olacağım. Beni alır mısın? Kafana çıktım. Aa, kafasında <laughs> kucağına aldı. Abi beni arabaya bindir. Beni arabada bindir. Cash out. Bana para verdi. Bana para verdi bakalım. Agalar da yok abi. Bana yabancı birisi para verdi. Para Emma. Yazmamış Emma diye birisi. Agalar arkadaşlar böyle bazen gelip böyle para yardım yapıyoruz böyle aramızdan. Elbise falan filan alalım diye. Ama agalar da yok şu anda. Allah Allah, bana tanımadığım birisi para verdi acaba abi. Kötü bir şey olmasın abi, kötü bir şeyi. İndi bakın bu kadın vermiş bana para. Bu kadın bana para verdi. Please adopt me, beni lütfen evlatlık edin. <laughs> 9 yaşındayım şu anda, beni lütfen evlatlık edin. <laughs> Gözünü seveyim. Ailene katılabilir miyim? Abi Emma bana para verdi. Ne abi, gözünü seveyim, kötü şeyler için para vermiş olmasın abi, ne bileyim. Beni şimdi böyle gidip başkalarına şey yapmasın. Abi ben masum bir çocuğum. Gözünü seveyim. Abi bir kafasının içinde kayboldum abi, bu nasıl bir şey ya? Vallahi arkadaşlar ne yapıyor bu gerçekten anlamadım ama ben gidiyorum abi. Vallahi arkadaşlar şöyle bir gidelim. Vallahi gitgide büyüyoruz. Bu arada bu ne abi? 500 o bayağı bir şey ya araba. Çok çok pahalı. Go-kart alabiliyormuşuz abi. Şöyle bir gidelim bakalım. Kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Beni evlatlık alınabilir misiniz? Karnım aç, uykum yok. Temizlenmedim, çok kirliyim şu anda, çok açım. Bana yemek verin biraz, gözünüzü seveyim. Bana biraz yemek verin, ölüyorum. Yardım edin. <laughs> Abi ya. Gözünü seveyim abi, bir dakika. Şöyle girdik, tamam. Dışarı çıkalım mı? Çıktım. Bunlar ne acaba, family? Kendi ailemizi kurabiliyormuşuz abi. Kuralım. Leave family. Zaten ailemiz yok ama create family dedim. Let some people. Bazı bebekler bul falan diyor yani. Invite. Aa! Yaşım büyüdüğü için kendi ailemi kurdum. Kendi ailemi kurdum. Şu anda bakın davet ettim abi mesela bunu. Abi benim aileme katıldı. Aile olduk bununla. Yaşımız gitgide büyüyor, farkında mısınız abi? Gitgide büyüyoruz. Abi çok iyi. Aile olduk, bir dakika. Davet ettim abi. Ailemizi çoğaltacağım abi. Herkes davet ediyorum. Herkes davet ediyorum. Gelin abi ailemize. Geldi abi, o da geldi. Ailemiz abi şu anda 4 kişilik bir aile. Oha abi, çok kocaman bir aile olduk şu anda. Invite abi, invite, invite, invite.
Abi şu anda bildiğiniz bayağı bir büyük bir aile olduk abi. Elmam var. Beleş elma. Açlıktan öleceğim abi. Şu elmayı yemek istiyorum ya. Vallahi arkadaşlar şu elmayı yedim. Bu ne abi? Baby formülmüş abi. Bu tamam, bu kalsın. Merhaba. Seni aileye davet ediyorum. Benim aileme gelebilirsin. Ben çok büyüdüm artık. Benim aileme katılabilirsiniz. Benim aileme katılabilirsin. Olenka sen de katılabilirsin. Olenka sen de... Oha abi ailemize bakın. Ailemiz. Bir 6 kişilik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abi 6 kişilik ailemiz oldu. 6 kişilik. Abi çok iyi. Oha abi. Vallahi arkadaşlar şu anda hani küçükken girdik, büyüdük ve 6 kişilik ailemiz oldu abi. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişilik ailemiz oldu. Gitgide artıyor abi oyun şu anda komple arkadaşlar. Bu dünyadaki herkes bizim aile. Baksanız aile aile aile. Nereye gitsek karşımıza ailemiz çıkıyor. Sizi davet ediyorum aileme. Hepinize ben bakacağım. Ay o da geldi. <laughs> O da geldi. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi abi. Şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle bir sağ sola bakalım. Bu arada parkur nerede? Biraz parkur mu oynasak? Ne diyorsunuz abi? Bir dakika. Şöyle bakıyorum. Parkur yeri neredeydi abi? Bir dakika. Şu karşı tarafta olabilir arkadaşlar. Bir parkur yerine gidelim. Uzun zamandır burada parkur oynamıyorduk. Ve bayağı bir arkadaşlar böyle ailemiz olduğuna göre bir parkur hak ettik abi. Parkur yapıp arkadaşlar böyle para kazanıp ailemize bakmamız gerekiyor. Şöyle gidelim bakalım. Abi şunlardan alacağız abi. Bunlardan alacağım arkadaşlar. Araba alacağım. Motor alacağım. Şu kaydıraklı şeylerden alacağım abim. Çok iyi olacak ya. Gerçekten çok iyi olacak abi. Bu ne bir dakika. Burası değil sanırsam. Parkur yeri neredeydi acaba ya? Vallahi arkadaşlar RCT burası o değil. Oyuncak shop değil abi. Şu ilerisi olabilir mi yoksa şu ilerisi mi olabilir bilmiyorum ama şöyle bir gidelim bakalım. Biraz bakalım şu parkuru bulmaya çalışacağım çünkü canım çok fena parkur oynamak istiyor. Parkur oynamak istiyorum abi. Bak burası değil sanırsam. Yani yakında diyor zaten. Şöyle gidelim. Arcade değil abi. Dondurmacı var burada. Şu ileriki taraflarda olabilir mi zannetmiyorum abi. Diğer tarafta büyük ihtimal. Oo. Abi bana ailem bana arkadaşlar para veriyor. Ailem bana şu anda para veriyor arkadaşlar. Gelin size davet ediyorum. Sizi de aileme davet ediyorum. Gelin. Gelin abi. Aa geldi. Yok. Aynen geldi. Abi çok iyi.
Şöyle bakıyorum. Buldum arkadaşlar bu arada parkuru. Buldum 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 buldum. Görünce aklıma geldi. Buldum abi. Şuradan şöyle hemen gidiyoruz abi. Sıkıntı yok, çocuğuz, yavaşız ama bakın abi orada abi. Arkadaşlar vallahi şu anda ailemiz o kadar büyüdü ki harbiden çok iyi oldu ya. Shop'a bakalım abi, 79 dolarımız var arkadaşlar. 79 dolarla birçok şey alabiliriz. Biz ailemize yardım edeceğiz. Ailemiz bize yardım edecek ve arkadaşlar böyle bir ortaklaşa araba, ev vesaire alabiliriz. Çok değişik olaylara girebiliriz yani. Gidelim bakalım. Ve Obbies abi. Sonunda şimdi. Burada puzzles'lar, puzzle'lar yakında gelecekmiş, tamam. Obbies'lere girelim. Tamam şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar bunların çoğunu bitirdik. Hemen hemen hepsini bitirdik yani. Buradan 5 yıldızlıya girelim mi abi? Biraz bayağı bir zor ama yapabiliriz diye düşünüyorum ya. 5 yıldızlı abi, hadi başarabiliriz bunu. Başarabilirim, ben çocuk olabilirim ama bunu başarabilirim. Bunu başarıyorum. Ailemi kurtarıyorum. <laughs> Bir dakika. Şöyle. Abi tamam. Abi bunu. Abi aşağı düştüm. Bir dakika, yapacağız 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 abi, bir dakika. Bundan arkadaşlar 5 yıldızlı oyun olduğu için bayağı bir arkadaşlar para veriyor. Ne kadar çok yıldız artarsa o kadar çok para abi ya. Çok <laughs> 500 parça böldüm. Ne kadar çok arkadaşlar böyle yıldızınız artarsa, hani parkur yıldızınız değil de parkurun yıldızı artarsa arkadaşlar o kadar çok para kazanıyorsunuz ve o kadar çok zorlaşıyor. O yüzden bunu yapmamız lazım abi. 5 yıldız bayağı bir para verir büyük ihtimalle. Abi ya çok kötü öldüm ya. Arkadaşlar şu anda hani yaşımız 10-15 <laughs> falan olduğu için böyle küçük bir daha arkadaşlar hani böyle boyumuzun da tam büyümediği için parkur koordinasyonları falan aşırı zor oluyor. Ayağımız kayıyor abi. Farkındaysanız ben W vesaire basıyorum mesela, ileriye doğru gidiyorum. Aşağıya doğru düşüyorum yani. O yüzden bayağı bir zor, o yüzden biraz daha yavaş ve dikkatli olmam lazım gözünü tamam şimdi. Şu sol taraftan gidiyorum abi şöyle. Abi çok kötü düştüm ya. Uyuz oldum, bir dakika, oraya geçersek büyük ihtimal yaparız. Bu parkurun arkadaşlar çoğu parkurun daha doğrusu. Her obinin. Abi karakter aşağıya atlıyor. <laughs> Gözünü seveyim. Bir dakika. Bir zor noktası var abi. Mesela bakın bu parkurda en zor yer bu şey olan yer. Şurası arkadaşlar. En zor yer şurası. Ve şu ilerisi ondan sonra direkt tamamen kolay yani. En zor yani burayı geçtikten sonra abi çok kötü düştük. Geri mi dönsek ya? 4 yıldız vesaire yapalım abi. 5 yıldızlıklar bizi şu anda aşıyor, bir dakika. Burada da 5 tane 5 yıldız var. Diğer 5 yıldızlıya bakalım bakalım. Belki bunu yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yandan atlıyoruz. Bunu daha önce ben yapmıştım abi sanırsam ya. Yanlış hatırlamıyorsam bunu arkadaşlar oynamıştık yani. Siz de hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Buradan aşağıya atlıyoruz. Gözünü seveyim, düşüyorum. <laughs> Bir dakika. Bu bayağı bir zor. Bu bayağı bir zor. Bu çok zor abi.
Tamam. Şöyle geçiyoruz. Buradan şöyle. Tamam. Buradan. Atladım abi, gözünü seveyim ya. Burası çok tehlikeli işte ya. Buradan ben sağ tarafa nasıl atlayayım? Bir dakika. Abi çok güzel gidiyorduk ya. Gerçekten çok güzel gidiyorduk abi ya. Bir tane parkur yapmak istiyorum abi. Şöyle bir parkurdan para kazanmak istiyorum abi. Şöyle tamam. Tamam. Şöyle ilerledik abi. Şöyle tamam. Tamam, çok iyi gidiyoruz abi şöyle. Buradan hop şöyle atladım. Buradan böyle. Şöyle bakıyorum. En sağ en yakın abi. En sağa doğru atlıyorum. Abi oha. Abi neden böyle oluyor? Acaba bir hata mı yapıyoruz abi orada? Acaba atlamamız gereken başka bir yer mi var ama abi tamamen doğru yapıyorum ya. Nasıl olur ki abi? Bir dakika. 5 yıldızlık abi, bunu yapabilirim ya. Hadi abi 5 yıldızlı yaparız abi. İnanıyorum kendime abi. İnanıyorum abi kendime. İnanıyorum abi kendime. Yapabiliriz abi. Bunu başarabiliriz oğlum. Bunu başarabiliriz oğlum. Bir dakika şimdi buradan nereye atlasam abi? Sağ tarafa doğru atlıyorum abi. Vallahi benden günah atladım. Oh vallahi yaptım. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyiyim. Vallahi çok iyiyim. Başardık abi. Başardık abi. Vallahi başardık abi. 79'u kaç paramız oldu? 26 dolar verdi abi. 26 dolar abi, çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Bir de burada en son arkadaşlar 10 yıldız var sanırsam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Girelim bakalım. Şöyle bir kere deneyeceğim arkadaşlar. Eğer yapamazsam tek bir deneyiş hakkım olacak. Tek bir canım olacak yani. Yapamazsam arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz yani. Yaparsam da arkadaşlar büyük ihtimalle bana 100... Oha! Abi ailem bana para verdi. Aha şey teklif yok oldu. Abi. Ailemiz bize para vermişti. Bir dakika. Şöyle gidelim. Agalar geldi mi bu arada? Şu anda sanırsam arkadaşlar agaların hepsi okulda. Şöyle. Bu arada arkadaşlar mesela şey ayarları varmış arkadaşlar Roblox'ta. Abi bir dakika. Abi tamam. Roblox'ta arkadaşlar şu ayar varmış. Bu arada buraya ilk defa geldim abi. Bunu daha önce de oynamıştım. Roblox'ta arkadaşlar şu ayarlar varmış. Mesela ben bunu tam olarak bilmiyordum. Abi ya. Çok kötü öldüm ya. Bir kere daha oynayalım hadi madem şöyle. Mesela arkadaşlar benim arkadaş listemde olanlar sadece oyunuma katılabiliyormuş. Bir de arkadaşlar normal Roblox'taki herkes abi benim arkadaş listemde olmayanlar da olanlar da her türlü her kişi arkadaşlar benim abi oyunuma katılabiliyormuş. Ne diyorsunuz abi, hani ister misiniz abi böyle? Hani abi böyle arkadaşlar sizce hani sadece arkadaş listesi mi yoksa hani herkes katılsın mı yapayım arkadaşlar? Yorumlarda belirtin yani. Şöyle gidelim tamam.
Abi abi değmedim. Vallahi değmedim abi, nasıl öldüm? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çünkü yorumlarda ben bunu daha çok daha önceden de birkaç tane yazı görmüştüm. Tam olarak bilmediğim için arkadaşlar pek bir şey yapamamıştım yani. Yorumlarda arkadaşlar yazın. Yorumlarda arkadaşlar şey yapalım yani, konuşalım. Abi bir dakika, gözünü seveyim, şu ağacın tepesine çıkabilir miyiz? Yorumlarınızı okuyacağım yani arkadaşlar ve duruma göre şey yapacağız, karar veririz arkadaşlar. Hani nasıl yapalım? Herkes mi yoksa hani böyle katılabilsin? Çünkü arkadaşlar herkes yaparsak mesela yabancılar vesaire de gelebilir ya da hani çok şey olabilir arkadaşlar. Hani mesela katılma sorunları vesaire olur. O yüzden dolayı soruyorum. Yoksa hani herkes böyle katılsa hani direkt herkes yapardık ama hani şimdi herkes yaparsak mesela oyunlar çok dolu olabilir yani. Bütün aga ailesi çünkü arkadaşlar bir oyuna vesaire girecek. Aslında çok da güzel olur ama maksimum arkadaşlar bazı serverlarda 50 kişi vesaire girebiliyor mesela. 50-60 kişi, 20-30 kişi arkadaşlar biraz sıkıntı olabilir ama yorumlarda belirtin yani arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Yavaştan videomuzun o zaman sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dakika, şunu da şöyle bir oynayayım. Abi <laughs> 500 parçaya bölünüyorum oyuncak gibi. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Siz aga ailesisiniz. Bunu unutmayın ve hoşçakalın.